Evet, bugün Bahçeşehir Üniversitesi'ndeyiz. Çok fazla geliyordu Bahçeşehir Üniversitesi ile alakalı soru. Açıkçası ben de çok fazla merak ediyordum zaten. Bugün yanımızda e, Sezer var. Sezer'i tanımayanlar vardır belki falan diye. Yok, Sezer'i tan- Sezer'i tanıyorsunuzdur. E, Sezer zaten e, uzun zamandır kamera önünde değildi.
Uzun zamandır kamera önünde değildim gerçi ama.
Evet, tam üç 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 kafanın çıktığı canlı yayınlardan falan bizi hatırlıyorsunuzdur zaten. Sen öncelikle sağ ol, teşekkür ederiz yani yardımcı olduğun için.
Rica ederim, ne demek.
E, sen kendinden bahset gene bir şey olarak, geleneğin devamı olarak.
Ee, ben de Bahçeşehir Üniversitesi'nde e, ikinci sınıf öğrencisiyim. Gerçi ikinci sınıf bitti, üçüncü sınıfa geçtim e, tıp fakültesinde. E, bu da dördüncü yılım olacak. Bir senede hazırlık okudum bu kampüste. E, şu an e, buranın tanıtımı için e, Beşiktaş Güney Kampüs'e geldik Bahçeşehir Üniversitesi'nde.
Evet evet. Şimdi Bahçeşehir Üniversitesi'ni şimdi etrafta bir gösterelim. Şimdi ben zaten sana soracaktım soruyu ama şu anda neredeyiz? Yani semt olarak buraya nasıl ulaşıyoruz öğrenci olarak?
Burası Beşiktaş Meydan. Yani direkt Beşiktaş'ın meydanı, otobüslerin durduğu yer yani. Ee, çok fazla evet içine girmeye gerek yok.
Denizin dibi yani.
Denizin dibi yani, denizin şu an rakım sıfır. Ee, dibindeyiz diyebilirim. E, ulaşımı zaten Beşiktaş'a nasıl ulaşılacağını biliyorsunuzdur. Çok fazla içine girmeme gerek yok.
Tabii.
Tüm otobüsler vesaire geliyor.
Ya şurası meydan sonuçta yani.
Evet, Beşiktaş Meydan, işte hemen İskele'deyiz daha doğrusu, öyle de diyebilirim.
Kıyıdan falan.
Beşiktaş İskele'deyiz. Üsküdar'dan, Kadıköy'den gelen vapurlar da e, buraya iniyorlar. E, o yüzden ulaşım bakımından oldukça rahat e, bir kısmı burası.
Ha.
Yani bu kampüs ulaşım bakımından oldukça rahat.
Yani benim sekizinci geldiğim yer falan en rahat geldiğim yer burasıydı. Boğaziçi'de dahil olmak üzere söyleyebilirim bunu yani. O konuda gerçekten şey. Peki şu anda yani Bahçeşehir'in neresinde? Bahçeşehir'in demeyelim de hani Bahçeşehir'e neredeyiz şu an? Nerede kalıyoruz? Neresinde kalıyoruz şu anda?
Şu an Güney Kampüsü olarak adlandırdığımız yerin A Bahçe tarafındaki e, bahçesinin önündeyiz. Yani buradaki A Bahçe giriş kapısı var.
Ha, evet, şu arkadaki kapıdan geliyorsun değil mi?
E, buradan evet ana binaya girebiliyoruz. Burası da e, ana bina olarak yani.
İçeride oturanlar falan var zaten. Ha, onlar çim derdinde.
Aynen, yani Güney Kampüs'ün ana binası olarak adlandırılıyor burası. Ee, içeride oturulabiliyor vesaire. Buradan e, dışarıya çıkabiliyoruz. Arkamızda da hemen deniz var. Birazdan gösteririz zaten e, terasa çıkınca da. E, o şekilde kampüslerle ilgili bilgi vermek gerekirse e, Bahçeşehir Üniversitesi'nin var birçok kampüsü. Yani altı yedi tane kampüsü var. Burası ana kampüs. Güney Kampüsü olarak geçiyor.
Evet.
E, bu Beşiktaş Ortaköy bölgesinde e, her yerde B A U binası görebilirsiniz. Kısaltması B A U olarak geçiyor.
Bao, bao, bağlıyız, bağ falan şey.
Evet. E, şeyde e, bu yolun devamında Çırağan Caddesi'nde hukuk için ayrı bir e, bina var. Onun dışında hazırlık için birkaç tane daha bina var. E, Abbas Ağa tarafında Barbaros'un yukarısında bir kuzey kampüs var. Orada da işte e, fizyoterapi, diyetisyenlik gibi sağlıkla alakalı e, bazı yüksek okullar ve lisans bölümleri var.
Hı hı.
Hı hı.
E, onun dışında e, Kemerburgaz'da yeni bir kampüs yapıldı. Future Campus adında. E, şu an hazırlık eğitimi orada veriliyor. Tamamen e, sadece hazırlık var orada. Orası da çok büyük bir e, kampüs. E, bunun dışında Galata'da e, İletişim Fakültesi Galata Kampüs'te alıyor derslerini. E, bir de Tıp Fakültesi var. E, o da karşıda Anadolu yakasında e, aynen Göz Göztepe tara- e, Göztepe bölgesinde e, Tıp Fakültesi kampüsü de var.
Hepsinden resimler koymuşuzdur zaten yukarıya bir yere.
Kampüsler genel olarak böyle, unuttuğumuz varsa da ekleriz mutlaka.
Biz ha, yerine ekleriz. Biz şu anda en anasını geziyoruz değil mi?
Aynen.
Bahçeşehir deyince akla gelen yeri geziyoruz.
Evet, evet. Burada e, işte doğa bilimleri, mühendislik fakülteleri, seçmeli havuz dersleri vesaire, bunların hepsi e, bu fakültede oluyor.
Ha.
Ben de e, benim asıl fakültem burası değil e, ama burada da hani aldığım havuz dersleri, seçmeli derslerim vesaire oluyor. Gelip gittiğim e, dersler oluyor.
Ha. Ha, yani şey değil burası hani değil mi? Hani bizim Güney Kampüs mevzusu gibi hani burayı görüyorsun ama buraya gelmiyorsun. Genelde Göztepe'de takılıyorsun falan. Burada, burada gene bir işin oluyor illa.
Yok, evet, burada evet havuz dersleri vesaire olur. Burası oldukça kalabalık zaten. E, Burada bir sürü fakülte var.
Ha.
E, ders alan da çok fazla kişi var. Biraz aslında sıkışık. Hani burada artılarını eksilerini sayarız belki.
Ha.
E, hani diş şu an burada atıyorum şimdi diş mühendislik binasında falan böyle durumlar da olabiliyor.
Hı hı.
E, çok fazla fakülte var. E, biraz sıkışık olarak eğitim alınıyor burada.
Tamam. Ee, biz şimdi peki nereden başlıyoruz o zaman?
E, şimdi A, A binaya evet giriş yapabiliriz.
Özetle. Gidip başlayalım.
Arka taraftan e, girişimizi yaparız A binaya.
Tamam, okey, başlayalım o zaman.
O kısmı gezmeye var. B binası mühendislik fakültesi, eczacılık fakültesi vesaire.
Ha, buradan da giriliyor mu? İçeri mi giriyor?
Evet, bu mühendislik binası e, diyebiliriz.
Ha.
Burada e, C bina daha havuz derslerin vesaire olduğu bina. Burası daha çok sosyalleşme alanı olarak söyleyebiliriz. Tabii bizim kampüsümüzde çim vesaire pek fazla yok.
Vardı başta ya ufak portatif çim.
E, evet, başta ufak bir hani çim vardı, halı. E, burayı da gösterelim.
Ha.
Şöyle devam edelim. Burada işte e, Subway var, Starbucks var. E, buralarda oturabiliyorsunuz. Genelde Bahçeşehir Üniversitesi'nin e, yakışıklı olanları, güzel kızları burada olabiliyor. E, burada oturup e, ilerisi için potansiyel eş adaylarınızı vesaire e, araştırabilirsiniz.
Eş demeyelim ya. Eş, eş deme eş ya.
E, buradan ilerleyelim. Yani genelde e, öğrenciler burada oturuyorlar. Onun dışında A bahçe falan da var. Sağdan devam edelim. E, burada da gene bir sürü kafe var. Oturup işte kahve içebileceğiniz, e, kahve, çay içebileceğiniz, ders çalışabileceğiniz alanlar da var.
Şuraya bir zoom alabiliriz bak. Ba Bağ'a bir zoom alabiliriz.
E, burada solda bir, bir tane kafemiz var. Buralarda öğrenciler genel olarak e, takılabiliyorlar.
Sol tarafımız bu arada o Beşiktaş, meşhur Beşiktaş Meydanı, Atatürk resimlerinin oldu hani. E, gene kafada şey yapmak açısından.
Aynen, Çırağan Caddesi hemen solumuzda yer alıyor şu an. Yani oldukça merkezi bir konum söyleyebiliriz.
Biz şu anda buradan girişe doğru mu gidiyoruz? Döneceğiz mi buraya?
Öğrenci işleri ofisimiz.
Tamam, şimdi biz buradan böyle geldik, yürüdük. Bir binaların etrafını dolaştık. Az önce konuştuğumuz yerin girişinden içeri girmiş olduk, değil mi?
Aynen, şu an A bahçe dediğimiz yerdeyiz. Ya burası bahçe. İşte çimler falan var. Çim seviyorsanız, ben seviyorum. Ee, buralarda oturabiliyorsunuz. İşte aynı zamanda restoranımız var, kafemiz var. Oralardan e, çay kahve alabilirsiniz.
Restoranı da bir göster.
E, burası hava alma yeri. Terasa falan da çıkacağız ama bahçe dediğimiz yer burası. E, tam şu önümüzde de Beltaş Kafe, Beşiktaş Belediyesi'nin kafesi var. O yoktu eskiden. E, yapılalı bir iki sene oldu. Yani şöyle bir eksisi oldu, manzarayı kesti. Yani eskiden denize sıfırdı.
O manzara mı vardı lan orada direkt?
E, orası deniz hemen arkası. Yani oradan direkt denizi sıfır görebiliyorduk.
Ha.
Öyle bir eksisi oldu ama şöyle de bir artısı oldu. E, Beşiktaş e, ilçesinde okuyan öğrenciler için e, orada yüzde kırk indirim oluyor. Yani sen de faydalanabilirsin. Mesela Boğaziçi Üniversitesi de Beşiktaşlı olarak geçtiği için.
Hmm.
E, Bahçeşehir Üniversitesi'ndeki işte İTÜ, Yıldız, onlar da hepsi Beşiktaş ilçesine dahil. Oradaki öğrenciler orada e, yiyip içtiklerini yüzde kırk indirimli olarak alabiliyorlar. E, bu da uyguna geliyor. Yani burada okuyanlara ben tavsiye ederim. E, birazcık porsiyonları küçük, öyle bir eksisi var ama e, idare edersiniz artık. E, şey kısmıyla da ilgili, yemekhane kısmıyla da ilgili e, burada da eksisinden bahsedebiliriz.
İyi reklam yaptın ha sen de Beltaş'ın.
Okulun yemekhane denecek çok bir kısmı yok. Yani şu an ekranda gözüken e, lokanta, kafe gibi bir yer var. Oradan alabilirsiniz ama fiyatlar aşağı yukarı dışarıyla aynı. Yani belki bir tık uygundur ama e, çok uygun olduğunu söyleyemeyiz. Zaten öğrenciler de genelde pek burada yemek yemeyi tercih etmiyorlar. Hemen arkada Beşiktaş Çarşı var. Bin bir tane opsiyonunuz var yani. Genelde Beşiktaş'a e, gidiyor öğrenciler. Orada yemeklerini e, yiyebiliyorlar. Öyle bir durum var. E, bu A bahçede de Ha, bir de şurada e, Bahçeşehir Üniversitesi demişken şunu da eklemekte e, fayda var. Şimdi Bahçeşehir Üniversitesi'nde diğer üniversitelerden farklı olarak çok fazla uluslararası öğrenci var. E, ondan da bahsetmezsek olmaz bu videoda. E, ama bu uluslararası öğrenciler e, hani şeyden değil, hani işte Hollanda, Almanya, Belarus, Estonya falan oralardan değil. E, genelde e, Orta Doğu, Arap Yarımadası'ndaki ülkelerden oluyor. Ben burada bir yorum katmıyorum. E, eksisi veya ha, eksisi, evet, yani ben sadece olanı söylüyorum.
Objektif olanı aktarıyoruz biz yani. Olan şey bu.
E, ama şöyle bir şey söyleyebilirim. Yani bu öğrencilerle ilgili bir rahatsızlığımız çok olmadı. Bizim kendi fakültemizde de e, üçte bir öğrenci bu şekilde. E, genelde işte Lübnan, Irak, Suriye, işte e, Katar, Kuveyt gibi e, ülkelerden öğrenciler var. E, bir sıkıntı olmadı. Bu buradaki öğrenciler de gayet şey e, istekli, öğrenmeye açık öğrenciler. Biraz sadece e, fazla gürültülü konuşabiliyorlar. Biraz bağırarak konuşuyorlar. Onların kültürlerinde olan bir şey. E, o yüzden onlardan bir tık uzak oturmak gerekebiliyor muhabbet edeceğiniz zaman ama E, şöyle bir artısı oluyor diyebilirim. E, diğer okullarda olmayan. Ben e, hazırlığı da burada okuyorken e, şöyle bir durum vardı. Onlar da bizim sınıfımızda olduğu için birincisi dersler tamamen İngilizce işleniyor.
Yani seve seve.
Çünkü Türkçe bilmiyorlar. Yani her türlü İngilizce işleniyor. Onun dışında ben mesela oradan iki üç kişiyle çok muhabbet ediyordum. Mecbur İngilizce konuşuyordum. E, çok fazla İngilizcemi geliştirme fırsatı da buldum. Yani böyle böyle bir e, native speaking e, artısı da oluyor diyebiliriz uluslararası öğrencilerin.
Ha.
E, onu da eklemiş olalım. E, şimdi buradan da ayrılıp e, diğer binalarımıza geçiş yapabiliriz.
Tamam, okey. Şimdi biz e, bu detaylı e, etnik çeşitlilik turundan sonra <laughs> nereye nereye geçelim şimdi?
Evet, şöyle içeriden devam edelim. Şöyle içeriden devam edelim. Şimdi burada Co-op denen bir e, merkez var. Co-op ne demek? Cooperation olması lazım uzun kısmının.
Bizi değil orayı biz.
E, evet, arkadan çekebiliriz. E, bu Co-op merkezinde biraz daha gelelim. E, şöyle bir şirketlerle buradaki öğrencileri e, buluşturan bir e, şey diyebiliriz.
Şuraya koy.
E, bir operasyon diyebiliriz. Burada işte e, üç bin dört bine yakın şirket var sanırım. Bunlar işte stajyer adaylarını vesaire buraya iletiyorlar. Staj aradıklarını, iş ilanı veriyorlar. E, daha sonra buradaki öğrenciler de o ilanlardan ilgisi çek, ilgisini çeken ilanları inceleyip e, başvurularını yapabiliyorlar. E, böyle de bir e, ofisimiz var.
Ha.
Co-op denen. Kampüs iş yerim olarak geliyor.
Bu te- küçük bir teknokent gibi yani.
Evet, ufak bir e, yani şeylerle, işveren stajyerlerle, şirketlerle öğrencileri buluşuyor. Burada da fotokopi merkezimiz var.
Sen tabii tıp okuduğun için çok kullanmadın ama kullanılır yani normal.
Evet, ben çok da kullanmadım ama mailleri vesaire sürekli e-postama düşüyor yani.
Ha ha.
Orada da gene bir sürü ilan oluyor. Yani çalışmak isteyen, staj yapmak isteyen öğrenciler için güzel bir e, imkan var diyebiliriz.
Anladım.
Şu aradan da geçelim.
<laughs> Burası böyle şey, stok merkezi şey gibi değil mi lan?
Burada sol tarafta evet, şey, e, <laughs> şey borsalar, evet, borsa, kriptolar.
Krip, evet, evet borsadan ya.
Solda zaten Denizbank var. E, sağ tarafta da evet, sağ tarafta da e, bayan ve bay kuaförümüz var.
Denizbank çok almayalım abi. <laughs> Denizbank çok almayalım.
Evet, burası da başka bir alan. Şu an tanıtım günleri olduğu için çok fazla içine giremiyoruz ama burada da bir e, Fazıl Say e, konferans salonu var. E, burada da konferanslarımız gerçekleşebiliyor.
Bak şurada bir robot.
Burada sağ tarafta ro- robotik labı, robotik labı olarak geçiyor. Devam edelim.
Hı.
Burası robotik laboratuvarı. İlgilenen öğrenciler burada çalışmalarını yapabiliyorlar. Ee, burası da Blockchain Center.
Blockchain.
İçine muhtemelen giremeyiz ama bir e, görüntü alabiliriz muhtemelen.
Vay be, ilginç ha buraları.
Şöyle alabilirsiniz. İşte MacBook'lar falan var. Muhtemelen madencilik falan yapıyor olabilirler. MacBook'lar biraz tribe sokmuyor değil yani. Ee, ilgilenen öğrenciler, pardon Mac bunlar.
Aa, ne, MacBook değil bu. MacBook mu deniyor buna? Mac, Mac, Mac.
Mac, Mac, MacBook laptop oluyor.
Direkt Mac.
E, devam edelim.
Buradan çıkmıyor muydu?
Burayı keselim.
Çıkıyor.
Şurada radyo vardı, onu göstereyim. Burası da Boğu Radyo'nun radyo yayınlarını yaptığı yer. Üniversitenin en havalı kulüplerinden birisi diyebiliriz. Çok fazla insanın ilgisini çekiyor. Ee, buradan da radyo yayınları yapabiliyor.
İzleniyor mu ha burada?
Ee, izlenmiyor, dinleniyor.
Yayınlar izleniyor. Sen iz, sen iz, sen dinliyor musun ama?
Hayır, radyo dinleniyor yani şeyler, e, programlar vesaire olabiliyor.
<laughs> Sen dinliyor musun? <laughs>
İlgilenen öğrenciler de buraya katılım sağlayabilirler. Fazıl Say Salonu'nu da bir gösterelim.
Niye? Ha, bu kamp iç, girelim mi?
Burada bir konferans salonumuz.
Giriyor muyuz? Girilebiliyor mu? Ne bileyim, <laughs> girdin soktun bizi içeri. Ha. Şöyle bir çekim al da geçelim sonra.
Artificial Intelligence, yapay zeka mı demek?
Evet.
İstiyorsanız çekin burayı da. Şuradan alabilirsin. İçine giremeyiz muhtemelen ama çok çekmelik bir durum var mı?
Çok da bir şey yok bence yani.
Evet, buraya geç. Tamam, buraya geç. Yukarı sınıflara çıkabiliriz bir. Şimdi bir tane amfi göster gösterelim gelmişken. E, dersler de buralarda işleniyor. Eski usul bir amfi değil tabii ki.
Nasıl oradaki adam nasıl görüyor böyle çok
E, yani böyle sinema gibi biraz daha yüksek yüksek yapmışlar.
manasız bir...
Burada tahtayı da görebiliriz. E, normal sınıflar da var. Onlardan da birkaç tane gösteririz.
Ha burası ders, ders mi işleniyor burada?
Burası derslik.
Ha derslik.
Evet, ders işleniyor.
Bak şurayı bir alalım bak, böyle ilginç bir görüntü var şu aşağı doğru sanki.
Orada da sınıflar var.
Aşağıyı da alabiliyorsak.
Aşağıya da evet şuradan alabilirsin. Burada bir tane e, sınıfımız var. Derslikler gene bu şekilde. Gösterilerde.
Ha gösteri falan da mı oluyor burada?
Evet. Evet, aşağısı da A bahçe gene manzarası da e, var diyebiliriz. Şimdi bu binayı bitirdik. D binasına geçebiliriz.
Bitirdik mi binayı? Sınıflar ve konferans salonları var yani.
E, şimdi evet D binasına geçeceğiz. Mühendislikler vesaire orada. Tüm bilgisayar mühendislikleri vesaire.
Ha tamam. Kulüp etkinlikleri falan nerede oluyor burada?
Onlar da o ilk girdiğimiz A bahçesinde kulüp standları açılıyor. E, oralardan şeylerin kulüplere üye olabiliyorsunuz. Kulüp üyelik haftaları var.
Ha.
Oradan üye oluyorsunuz ama e, şeyleri <clears throat> kulüp etkinlikleri artık nerede kararlaştırdılarsa oralarda oluyor.
Kulüp odası tarzı bir şey yok o zaman burada, öyle mi?
Kulüp odası sanırım yok. Yani ben çok fazla kulüpte aktif olmadığım için bilgim yok ama e, muhtemelen belirledikleri alanlarda yapıyorlardır diye bilgim var.
Hmm, okey.
O zaman buradan çıkıyoruz. Değil mi?
Evet, buradan D binaya artık geçiş yapabiliriz. Şimdi D binasına gireceğiz. Mühendisliklerin birçoğu bu binada. Bir de en son terasa çıkacağız. Orada da e, manzara önünde gene konuşmalarımızı yaparız.
Tamam, okey.
Şimdi burada bu binada bin bir çeşit laboratuvar var. Ben de bilmiyorum hangisine laboratuvarı ama beraber gezeriz. Zaten üzerinde yazıyordur. Tahmin ederiz yani ne laboratuvarı olduğunu. Buradan soldan bakabilirsiniz. Yani üniversitenin imkanları e, şey imkanları yeterli bence.
Ya abi burada bir
Yani ben burada okumadığım için çok yorum yapmam sağlıklı değil ama imkanlardan dolayı şikayet eden çok fazla e, duymadım. Burası da kütüphanenin bir giriş e, kısmı. E, orayı da isterseniz bir çekebilirsiniz kütüphaneyi. Sadece çekim yapabiliriz. Konuşamayız muhtemelen içeride ama şuradan giriliyor.
içine girebilir miyiz? Nereden gireceğiz? Bu İleriden çıkılıyor mu? Ha, burası oraya mı bağlanıyormuş?
Midyeci Ahmet şurası.
E, şu anda Çırağan Caddesi'nin oradayız değil mi?
Çırağan Caddesi'nin bitimi.
Bu kütüphaneden yukarıya çıktık yani.
Aynen Çırağan, Çırağan Caddesi'nin bitimi burası. Şurası Midyeci Ahmet.
<laughs> Bir Ahmet detayı. Daha da çıkıyor. İlginç bir kütüphanesi varmış işte.
Dört katlı kütüphane. Yani bir kat çıkarız, daha fazla çıkmamıza gerek yok.
Yet- yeterli mi? Yeterli mi öğrencilere?
Normalde yeterli, final döneminde sıkıntı olabiliyor. Erkenden gelmekte fayda var. Bilgisayar ihtiyacınız varsa da bunları da gene kullanabiliyorsunuz. Çok fazla rahatsız etmeyelim. Barbaros Kütüphanesi'ydi. Barbaros Kütüphanesi buranın en büyük kütüphanesi. yedi yirmi dört açık olması lazım. Pandemiden önce öyleydi. Bir ara bir şey oldu ama tekrar normale dönmüştür diye tahmin ediyorum. Genel olarak yeterli ama final dönemlerinde sıkıntı olabiliyor. Final dönemlerinde biraz erkenden gelmekte fayda var. Ama diğer kampüslerimizde de gene kütüphanelerimiz var yani. Muhtemelen Galata kampüsü de vardı.
Evet.
Bizim kampüsümüzde de yine çalışma alanları, kütüphaneler var. Devam edelim laboratuvarlarla.
Yani bu Beşiktaş'ta bulunan bir öğrenci çalışmak istediğinde buraya geliyor sonuçta.
Evet, kütüphane aynen, aynen.
Mühendislik Fakültesinin binasına geliyor yani.
Yani bu Güney kampüsteki bir öğrenci e, buraya geliyor, evet.
Güney Kampüsü daha doğrusu.
<clears throat>
Ama gerçekten bir şey havası var ya. Böyle bir şirket havası var yani.
Yani evet, birazcık e, içi dolu.
Laboratuvarlar anlamında.
Burada da e, işte enerji laboratuvarı var.
Ya ben ya bir sürü üniversite gezdim ama bu kadar böyle görmemiştim.
E,
Belki bana gezdirmemişlerdir ama bu kadar laboratuvar görmemiştim yani.
evet, burada da işte güçle alakalı, sen daha iyi biliyorsun mühendis olduğun için birkaç şeyler var.
Sıfır gibi. Ha bak lablar fizik bir, fizik iki.
E, fizik laboratuvarları var. Şuradan alabilirsiniz isterseniz. Hocaların gene çalışma ofisleri falan olabiliyor buralarda. Ee, ama tabii en sonunda da konuşuruz. Ee, hani bir üniversitenin sadece buralarına bakılarak tercih yapılır mı, o tartışılır.
Tabii.
Yani bunlar biraz hani öyle demek için demiyorum ama göz doldurmak için de olabilir sonuçta. Ee, hani bir üniversiteye bakarken işte tuvaletindeki kalebodurlara, e, işte bu doldurulan alanlara sadece bakılmaz.
Tabii. Tuvalet detayı önemli. Ona bakılabilir ya. Tuvalet önemli yani.
Yani o, o evet, o bizim için ayrı bir e, konu olabilir. Ona zaten bir tane örnek gösteririz. Yine elektronikle ilgili bir lab. Ne kadar kullanılıyor bilmiyorum. Kimya labına bakabilirsiniz.
Kimya labını bir gösterelim ya. Bir sürü bölümü de var buranın tabii.
Ya da e, evet, genetikçilerin kullandığı bir laboratuvar.
Bahçe, ha, Bahçe kimya bölümü falan da var yani değil mi?
Tabii, tabii var. Yani e, bu sene eczacılık yeni açıldı. E, bizim eski bir hocamız oranın dekanı oldu. İlgilenenler varsa.
Ha şu anda tam bu sene aslında sıralamalarda da biraz düşük olabilir yani.
Aynen, evet, yani ilk defa açıldığı için tercih edilebilir genel olarak.
İyi bir tercih olabilir yani.
Şimdi mühendislik derslerinin genelde işlendiği yer burası. Biraz size e, lise, e, ortaokul kolejlerini andırabilir. E, yani normal işte dolaplar var.
He.
Dizilerdeki şeydeki, yabancı dizilerdeki gibi. Bir tık öyle gelebilir.
He tamam high, high school havası mı var?
Evet, yani sizin şeylerde nasıl bilmiyorum tabii, Boğaziçi'nde, İTÜ'de sınıf kısmı falan ama e, evet, yani derslikler bu şekilde.
Onu zaten şey göstermişizdir önceki videolardan feyiz alacaklardır. Bakalım. Şurada şey.
Şöyle örnek bir derslik görebiliriz.
Ha.
Ben burada bir sınava girmiştim, seçmeli dersimi. yüz almıştım.
Bir yandan sınıf.
Ayıptır söylemesi.
<laughs>
Şimdi burası diş laboratuvarı. Ee, yani dişle ilgili yeterli malzeme var gibi.
Ha. Bau diş. Bak ağızlara ağızlara zoom yap.
Evet, e, çalışmaları yapabiliyoruz. Dişçiler biraz çok sürülüyor oradan buraya. Bir kampüsleri belli olamadı. Bir ara bizim kampüsteydi. Sonra buraya geldiler.
Evet cidden niye tıpın orada değil yani.
Kuzey kampüse falan gittiler. Ee, yok, orada değil. Ee, biz onları istemedik yani.
Bayağı bir diş var yalnız ya. Bu böyle bayağı bir öğren kaç öğrenci alıyorlar ki de?
Evet.
Burada da smart class'lar var. Smart class'lar da adı üzerine, yani smart bilgisayarlarla e, evet, akıllı sınıflar ders işleyebiliyorsunuz.
Akıllı sınıflar.
Hibrit dönemde falan da kullanıldı oldukça. Bilgisayarlı işleriniz olursa da orada çalışmalarınızı yapabilirsiniz.
Sen hazırlık derslerine burada mı girmiştin? <clears throat> Hazırlık kampüs taşınmadan önce.
Hazırlık, e, şimdi burada dediğim gibi birçok binası var BOU'nun. Ben ilk dönem e, ilk kurdayken, ilk kur dediğim işte B iki Plus mı ne öyle bir yer dedim. Çırağan Caddesi üzerinde başka bir bina var, oradaydım.
Ha.
E, şeyde de ikinci dönemde de Prep C'de e, orada da e, buranın ilerisinde başka bir bina var.
Aha.
Sadece gene hazırlıkların eskiden olduğu, oradaydım. Yani burada benim sadece e, seçmeli derslerim vesaire olmuştu.
Orayı göreceğiz mi? Oradaki sıra.
Oraya gezmemize gerek yok. Orada sadece derslikler var. Bir de terası var. Buraya çok fazla ihtiyaç yok. Şimdi meşhur D teras dediğimiz yere geldik. D binanın en üst katı burası.
Evet, burası bu.
Teras manzarası yani artık sizin yorumunuza, evet sizin yorumunuza bırakıyoruz.
Fazla söze gerek yok. Fazla söze.
Tabii şimdi Can'la ben tabii şimdi Can'la ben Kabataş Erkek Lisesi'nde beş yıl okuduğumuz için fazla bizi e, cezbetmiyor olabilir açıkçası.
Alalım şöyle üç yüz altmış alalım buraya.
Gerçi şöyle bir şey var. Biz oradayken denizin tam dibindeydik. Yani sıfırdık. Tepeden görmenin de ayrı bir güzelliği var mı?
Vallahi.
Var. Yani
beş senelik Kabataş şeyinde hep bir tepeden görmek istemişsindir.
evet, e, çünkü ya bu buradan işte Yarımada'dan Boğaz Köprüsü'ne kadar eşsiz bir manzara görebiliyorsunuz.
Hiç yeterli gelmemiştir. Evet.
Ee, yani bu kadar güzel manzarası olan okul var mı üniversite?
Buraya böyle sen her gün gelebiliyorsun buraya değil mi?
Tam emin değilim. Yani evet. Aynen burada çayını alacaksın, oturacaksın, e, izleyeceksin.
Çok iyi ya.
Yani benim bildiğim sizin okul da görüyor. Biraz daha tepeden görüyor tabii sizinki.
Evet, çok bu kadar detaylı görmüyor.
Bu kadar yakın değil. E, bir de Galatasaray Üniversitesi hemen bizim Kabataş'ın yanındaydı.
Detaylı görmüyor.
O da gene daha zeminden görüyor. Yani daha dibinde ama e, buranın hani bu manzarası cidden şey artı olarak yazılabilir. E, onu da ekleyelim.
Cidden denize hakimsin yani burada.
Evet, tamamen denize hakimsin yani. Zaten okulun sloganı da sanırım İstanbul'un kalbinde bir dünya üniversitesi mi ne, öyle bir şey yani. Çok fazla da reklam yapmıyorum ama para almıyorum çünkü. Ee, ama tabii evet alabiliriz yani bu e, Enver Yücel'e Enver Yücel'e buradan bir mesaj yollayalım.
Alabiliriz çok isterseniz. Yani. Onu da söylemiş olalım yetki yetkililere.
Ee, slogan aklına veriyor. Şurada da sanırım hocalar için bir e, teras var.
Şurayı da alalım.
Ee, orayı da gösterebiliriz. Şimdi oturalım, diğer e, konulara da biraz değinelim. İsterseniz birkaç açıklığa kavuşturulmamış benim önceden not aldığım telefonuma yerler var. E, onlardan da bahsedip daha sonra e, videonun artık kapanış kısmına geçebiliriz.
Şimdi tabii e, son olarak Bahçeşehir deyince akla gelen bazı soru işaretleri olabiliyor. Onlardan bahsedelim. Hem Bahçeşehir özelinde hem de e, genel üniversiteler özelinde. Şimdi Bahçeşehir özelinden bahsedeyim. Başlayayım daha doğrusu. Şimdi Apply B O U ve Bahçeşehir'de bazen burs alma mevzuları oluyor. Onları bir biliyor musun? Bilgi sahibi var mı?
Evet, yani e, bu özel üniversitelerin bazılarında olan ek e, burs mevzuları olabiliyor. Bahçeşehir Üniversitesi'nde de var. ApplyBo'dan bahsetmek gerekirse ben bireysel hani o isimle bir bursa başvurmamıştım. E, ama orada e, katılmak isteyen öğrenciler için hani burs almak, ekstra burs almak isteyen öğrenciler e, belirli işte ilgi alanlarını, daha önce yaptıkları çalışmaları, akademik olmayan işte bir e, sporla ilgili bir aktiviteleri olduysa, bir takımda oynadıysa veya sanatsal çalışmaları olduysa bölümüne dair e, tüm çalışmalarını toplayıp e, bir C V ile beraber, e, bir motivasyon mektubu ile beraber sisteme yüklüyorlar. ApplyBo'nun belirli başvuru tarihleri vardır. İnternet sitesinden araştırılabilir. E, bu yükledikleri daha sonra e, şeyler değerlendiriliyor. C V vesaire. E, ikinci aşamaya geçilirse bir mülakata çağırıyorlar. E, ilk aşamada da belirli bir burs verilebiliyor. Mülakatta da yine sizle konuşulduktan sonra, sizle değerlendirildikten sonra e, belirli bir burs oranı e, size sağlanabiliyor ApplyBo ile. Yani Ö S Y M puanı dışında da siz e, burs alabiliyorsunuz. Tabii ki o bölümün ücretli kısmına en azından yerleşmeniz lazım.
Ha. Ee, tamam. Onun dışında yurt mevzuları falan nasıl oluyor peki?
Şimdi evet, oradan da bahsedelim. Yurtlarla ilgili e, önemli bir eksi var yani il dışından gelecek öğrenciler için. E, tam burslu da gelseler, bölümlere yerleşseler. E, üniversitenin bir yurdu yok. Yani şeyde var, Kemerburgaz kampüsü yeni açıldı hazırlık için. Orada e, belirli sayıda yurt var. Yeterli mi bilgim yok. Ama diğer lisans bölümleri için üniversitenin kendi yurdu yok. E, onu baştan söyleyelim. E, üniversitenin anlaşmalı olduğu birkaç özel yurt var ama onlarda da fiyatlar pek uygun değil açıkçası. Onun dışında lokasyon Beşiktaş olduğu için e, buradaki özel yurt ve ev fiyatları da tabii ki e, yüksek. E, ondan da bahsetmekte fayda var. Yani ulaşım oldukça kolay ama e, aile evinde kalmayacak öğrenciler için e, barınma, konaklama kısmında e, maddi olarak biraz zorluk e, olabiliyor. Öyle bir eksisi var.
Anladım. Peki burada e, burslu öğrenciler de çok var. Dediğin gibi ApplyBo'dan falan gelen. Burssuz öğrenciler de var. Yani hani parasıyla direkt yıllık ücretiyle gelen. Onların arasında bir e, iletişim anlamında veya ortam anlamında, öğrenim e, şeyi anlamında, kalitesi anlamında bir sorun ya- oluyor mu?
Evet, bu da ya genel olarak vakıf üniversitesi tercih ederken öğrencilerin, yani tam burslu yerleşecek öğrencilerin kafasında bir soru işareti olabiliyor. Ya burası e, Koç, e, işte Sabancı, Bilkent e, kadar çok top bir e, vakıf üniversitesi değil. Yani o en top üniversiteler arasında yer almasa da e, ikinci hani B sınıfı diyebiliriz belki. İkinci işte Yeditepe, Özyeğin, Bahçeşehir.
Evet.
E, bana göre o okullar arasında e, yer alıyor.
Ee, öğrenciler arasında öyle bir durum çok oluyor mu? Ben de girerken kafamda soru işaretleri vardı ama e, ben çok rastlamadım açıkçası. Neredeyse hiç rastlamadım. Yani hazırlıkta da bir sürü e, paralı okuyan öğrencilerle beraberdik. Hani maddi durumu iyi, cidden iyi olan öğrenciler de var. E, Bizim şu an fakültede de gene işte yarı burslu veya ücretli okuyan öğrenciler var. Üniversitede o pek fazla olmuyor. Yani lise ve ortaokul için tabii biraz daha fazla hissedilir o ayrım. Ama üniversitede biz beraber normal takıldık. Hani e, yedik içtik. Çok fazla öyle bir e, şey hissetmedik. Rahatsız edici bir durum olmadı yani. O konuda da çok e, şüpheleri olacağını e, tavsiye etmem yani.
Anladım. İyi yani evet, gerçekten o önemli bir etmen olabiliyor öğrenim kalitesi ve iletişim anlamında. Sen de zaten direkt içinde olan birisi olarak sorun yaşamadın. Sen arkadaşların da çok bir etkilemediyse o ortamı.
Aynen.
O zaman emin olabiliyoruz. Ee, tamam. Peki senin var mı başka bize söylemek istediğin üniversiteyle alakalı Bahçeşehir boyutunda olabilir veya gözümüzden kaçan bir şey olabilir?
Ya çoğu yerden bahsettik. Sorularınız olursa e, videonun altına yazarsanız bakma fırsatım olursa mutlaka cevaplarım bilgim dahilinde. E, üniversite tercihi yaparken mutlaka detaylı inceleyin. Yani her şeyine bakın. Artılarını, eksilerini. Ben de öyle yazmıştım. Buranın da saydık. Bir sürü artısı var. Bir sürü eksisi de var. Yani sizin için hangi kısım ağır basıyorsa e, biraz ona göre tercih yapabilirsiniz. E, gene Bahçeşehir Üniversitesi de e, içindeki bölümleri vesaire değerlendirilerek tercih edilebilecek bir okul. Ama çok yüksek bir puanınız varsa e, tabii ki artılarını eksilerini mutlaka e, değerlendirip diğer okullarla da e, kıyaslama yapmakta fayda var.
Evet. Süper. Biz özet olarak Bahçeşehir'in Güney Kampüsü'nü gezdik. Çırağan tarafında da binalar var dedik ama oraya girmedik oralara. Benzer sadece dersliklerden oluşan kısım.
Evet, yani derslikler var. E, merak eden öğrenciler zaten tanıtım günleri varmış. E, gelip görebilirler İstanbul'da olan öğrenciler. E, hukuk, hukuk fakültesinin yeni bir binası var. Ben de gitmedim daha önce. Hazırlıklar için birkaç bina vardı eskiden. Şu an yok. Onlara da gene bakabilirler.
Tamam. Okey, süper. O zaman tekrardan teşekkür ederiz Sezer sana da e, yardımcı olduğun için bize. Şimdilik bizden bu kadar. Bahçeşehir'de kapamış olduk bu haliyle. E, hem bu tarzda videolarla hem de sana yardımcı olabilecek diğer tarzda konseptlerle hem Y K S süreci içerisinde hem de Y K S sürecinin dışında yardımcı olmaya çalışıyor olacağım. Şimdilik bizden bu kadar. Kendine iyi bak. Selamlar.